Herkese merhaba. Şimdi son zamanlarda haberlerde görüyorsunuz bu toplu taşıma araçlarında bir yerlerde işte kadınların fotoğraflarını, genç kızların fotoğraflarını, hatta daha ileri gidip yani etek altı falan, oralara şimdi şey yapmayayım. Fakat bugün galiba dün bir e, toplu taşımada bir de hep, hep bu yabancılar üzerinden bunu yapıyorlar. İşte bir Suriyeli kızın fotoğrafını çekti falan filan. Bir tane Türk vatandaşı e, yanındaki kızın fotoğrafını çekiyor ve bu yakalanınca millet linç etmeye çalışıyor. İşte ben işte mühendisim, şöyleyim, böyleyim. E, yani ben tabii öncelikle bunlar ifşa edilirken karılarını, çocuklarını hiç düşünmeden ifşa ediliyor. E, bunların karısı, çocukları var. E, adamın e, bir erkeğin e, beğendi diye bir genç kızın fotoğrafını çekmesi, gizlice çekmesini e, bilinç altında ben neye bağlıyorum? Yani bir rahatsızlığa bağlıyorum. Başka hiçbir şeye bağlayamam. Çünkü siz hani bir kadının resmi fotoğrafını niye çekesiniz gizli gizli tanımadığınız bir insanı? E, bunda bir kere e, burada bir e, psikopatlık, bir hastalık var. Daha ileriye git, sapıklık olabilir ama bizler bir şeyleri yaparken öbür tarafları bozuyoruz. Bu insanları böyle ifşa ederken e, bunların ailelerinin, çocuklarının olduğunu unutmayalım. Yani ben ifşa edilmesin de demiyorum ama e, biraz daha hassas olmamız lazım. Yani öfkeleniyoruz, evet, yapılan iş kötü, evet. Ee, ve adamın gerekçesi işte ben mühendisim, o daha da kötü. Hani diyorsun ki öbürü cahil ama sen bir de üniversite bitirmişsin, okuma yazma biliyorsun, her türlü. Onu da yapıyorsun. Buna rağmen kalkıp böyle bir şey yapıyorsan kardeşim, e, kardeşim de demeyeyim öyle birisine, sen normal bir insan değilsin, ruh sağlığın bozuk. Ama bu olaylarda olan hep masum çocuklara veya onun ailesine, annesine, babasına oluyor. Her ne kadar yapılan eylem kötü olsa da neticede bir ailesi var, çocukları var ve bu çocukların bir çevresi var, okulları var. Ve yine böyle cahil insanlar onlara işte sapığın kızı, onun kızı, onun oğlu diye yaftalarda bulunuyor. O yüzden bizler sapla samanı birbirine karıştırmamalıyız. Ee, bu fotoğraf çekme olayı gerçekten rahatsız edici bir durum. Şimdi ama işin diğer boyutu, bunu hep sığınmacılar üzerinden yaptılar. O zaman şimdi bu Türk vatandaşı çıktı. Ne yapacağız? Her zaman ne diyoruz? Sapıklığın, caniliğin, kötülüğün, hatta tabii ki de iyiliğin dini, dili, ırkı, mezhebi yoktur. Bir insan, yani insanın e, milliyetine, insanın dinine, inancına, mezhebine siz bazı kötü olayları bağlarsanız ya da sadece iyiliği bağlarsanız o da yanlış. Maalesef her milletin iyisi de var, kötüsü de var. Allah kötülerden korusun, karşılaştırmasın ama son zamanlarda işte bu sosyal medyanın da etkisiyle çok fazla maalesef işte e, sapık türedi. Yani insanlar, o hastalıklı ruhlar sapık ruh hale gelmeye başladı ve bunları eylem olarak, yani eylem olarak E, dışarıda e, davranışlarına yansıttılar. Yani bunları eyleme dönüştürmeye başladılar. Cesaret aldılar. İşte televizyon dizilerinden, efendim sosyal medyanın insanlara her şeyi normal göstermesinden bu hastalıklı ruhlu tipler bunları e, dışarıda davranışlarıyla eylem haline getirmeye başladılar. O yüzden de savunmaları da çok komik ama netice itibariyle e, hukuken işlem yapılacaktır. Ama insanların fotoğraflarını çekmek, insanlara, insan kadınların özellikle bunları yapmak ama her dönemde vardı. Şimdi daha fazlalaştı ve daha çok görünür ve e, ifşa edilir hale geldi. Eskiden bu kadar e, ne yoktu? E, sosyal medya yoktu. Vardı, e, orada o bölgede kalıyordu. E, yayınlanmıyordu. Daha çok duyulmuyordu. Şimdi iletişim araçları, kitle iletişim araçları o kadar fazla ki ne oluyor? Ne oluyor? Çok daha fazla yayılma ve duyulma, duyurulma olayına giriyor. Ha, bunun iyi tarafları var, bunun kötü tarafları var. Bir de yalancıların yaptıkları var. Bu yalancıların yaptıkları da maalesef yalancıların yaptıkları iftira boyutundaki şeyler de gerçekmiş gibi yayılıyor. Ondan sonra çok daha farklı şeyler oluyor. O yüzden ne yapacağız? Bir şeyin doğruluğundan emin olmadan e, harekete geçmeyeceğiz. Ama bunlar dediğim gibi hastalıklı ruhlu insanlar ama bunları ifşa ederken de ailelerini, çocuklarını unutmayalım diyorum. Allah hepimize akıl fikir versin. Herkese tekrar ediyorum. Aile, inanç sistemi çok önemli. İlk eğitim ailede başlar. Biz aile ve inanç sistemimize tekrar dönüp onları çok iyi, çocukları çok iyi yetiştirmeliyiz. Çocuklarımızla ilgilenmeliyiz. Yoksa işte böyle başımıza kötü şeyler geliyor. Kimse kimseyi de kınamasın. Herkesin evladı var. Ama dediğim gibi her şey ailede başlıyor. İnanç sisteminde başlıyor. Vicdanlı toplumlar olması lazım ki hasta ruhlu veya işte canavarlar ortaya çıkmasın.